Bir haftada 100 saat yapıyorum kampının 3. videosuna, 3. gününe hoş geldiniz. Şu anda bu saatimiz 4.18. Böyle bir şey aldım. Biraz geç kalmış bir şey olabilir ama <laughs> aldım. Belki artık zamanı bundan tutabilirim yani. Öyle. Ucuz buldum aldım. Neyse. Saat 4.18. Bugün bir önceki videodan itibaren toplam 8 saat çalıştım galiba. Çok değil yani. Çok çalışamadım işte. Bir önceki videodan itibaren 8 saat çalıştım dediğim gibi. Çok kötü değil ama yani 100 saat için çok uzak. Yani bayağı zaten hani açığım vardı. Ekstra açığım oldu biraz. Bakalım yani. Yarın o yüzden erken uyanacağım yani. Şimdi yatacağım. İşte yarın erken uyanacağım. Ama deneyeceğiz yine bakalım 100 saat yani bırakmak yok dediğim gibi. Öyle. Hemen ne yaptım bu 8 saatte? Full AYT matematikle geçti. Logaritma bu. Eyüp Bey logaritma. Eyüp Bey logaritma videolarını bitirdim. Son iki video hariç işte. Bir işte bu şey eşitsizliğin sonu kaldı. Bir de işte bu birebir ÖSYM'ler kaldı. Onun dışı logaritma tüm videoları izledim. İşte ekstra 3-4-5 tane soru çözdüm, bir 50 tane. Üstüne de bir de trigonometri konu tekrar yaptım. Yani full AYT matematikle geçti bu 8 saatin hepsi. Yine aynı şekilde yarın da bitmedi AYT matematik. Bir 4-5 saat daha AYT matematik yapacağım. Sonra işte AYT geometri falan var yarın. Öyle yani bu kamp olduğu için dedim video atayım. Bugün çok konuşacağım bir şey yok yani. İşte bunu aldım. Bir de başka da bir şey yok yani. Bunu yaptım. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çalışmaya devam ediyoruz. Bırakmıyoruz. Bugün gitmesinin nedeni iftara gittim akrabaya. Evden çok yani eve çok geç geldim. Orada da internet yoktu. Patladık yani. Benimle alakalı değil. O yüzden yani minimum 2 saatim gitti oradan. Yani yoksa yani en az 10 saat yapardım. Neyse bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da hacı yatmaz. Böyle düşüyor. Asla yatmıyor. Kütle merkezi. Neyse. Hadi herkese hayırlı sabahlar. Bay bay.